Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda size güzel bir öneri vereceğim. Omuz antrenmanla ilgili, yani omuzunuzla ilgili. Siz şimdi omuz antrenmanı yaptın mı? Çoğu erkekler zaten antrenman etti mi? Bu ön omuzlarınızda, yani ön omuzlarında ve arka omuzlarında çalışıyor. Ben buna diyorum ki fazla gerekli değil. Çünkü neden derseniz, siz şimdi bench press yaparsanız ya da sırt antrenmanı yaparsanız o zaman zaten ön taraflarınızı ve arka omuzunuzu çalışıyorsunuz. Ondan fazla gelişmemiş yerinize kendinizi konsantre edin. Yani böyle gidip tek tamam ön ve arka çalışılıyor, çalışılıyor diye çalışmayın. Vücutunuza bakın, nerede biraz eksik varsa oraya biraz daha fazla çalışın ve güzel bir forma getirmeye çalışın. Ben de fark ettiyseniz ensem aşırı gelişmiş bir halde. Ondan tabii ki enseme mantıksal çalışmıyorum. Şimdi ensemi çalışsam bir gün gelip gerçekten <laughs> bu kulaklarımdan başlayacak ve çok çok fazla olur ve omuzlarım da ona göre de biraz küçük kalır ve bazen kalıyordu. Ondan ben tutup ne yapıyorum? Yan omuzlarımı tek çalışıyorum. Mesela 10 set yapıyorum ya da 12 set tek bu aleti. Yan taraf gelişsin diye ve ona göre de tabii ki ensem uysun diye. Ön omuzlarımı ve arka omuzlarımı çalışmıyorum. Genellikle tabii ki bunu biraz bazen değiştiriyorum. Çünkü bench press yaptığımız zaten siz şimdi göğsünüzü antrenman ederseniz, çalışırsanız hemen yan tarafında da ön omuzlar ya da mesela sırtınızda çalışırsanız zaten arka omuzlarınızda çalışmış oluyorsunuz. Gidip de tutup da plana göre arka ve ön omuzlar çalışılıyor diye o şekilde antrenman etmeyin. Gidip bakın vücutunuzda nerede biraz eksik varsa o şekilde antrenmanınızı yapın. Benim gibi mesela ensem biraz fazla gelişmiş genetikten dolayı ve ensemi çalışmıyorum. Yan omuzlarımı çalışıyorum ki güzel bir forma girsin. Ya da mesela nerede bir eksiğiniz var? Bende kalfta var. Gidip kalfımı tabii ki fazla bir şekilde çalışıyorum. Biceps'e mesela, biceps'ten triceps'e de aynı olay. Bicepsinizi zaten sırt antrenmanında çalışıyorsunuz. Siz düşünün, haftada 2 kere sırt çalışması yaparsanız, sırt antrenmanı yaparsanız her zaman bu çekişle bicepsinizi çalışıyorsunuz. Ve mesela tricepsiniz her zaman siz göğüs antrenmanı yaptığınızda bench press olsun, dumbbell olsun, o zaman tricepsinizi çalışıyorsunuz. Yani siz şimdi tutup gidip de bicepsinizi ayrı bir iki kere aşırı antrenman yaparsanız 15-20 set o fazla gelir ve kaslarınızı yakabilir. O zaman gelişeceği yerine tabii ki kaslarınız kaybolur ya da küçülür. Ondan ona biraz dikkat edin. Az set yapın ama ağır bir şekilde mesela bicepsinizi ya da triceps şeklinizi yapın. Ben biceps yaptığımda ya da triceps yaptığımda triceps'e düşüneyim şimdi kaç set yapıyorum? Bir tane 4 set, 6 set, 8 set yapıyorum triceps'e. Onu da haftada bir kere, maksimal 2 kere yapıyorum. Yani her gün antrenmana gidersem tabii ki mantıksal 2 kere yapıyorum ama normalde mesela 4-5 kere gidersem haftada bir kere çalışıyorum. Onu da 8 set. Ve gerçekten de güzel bir gelişmiş bir şekle geliyor. Çok fazla antrenman etsem o zaman dediğim gibi gelişeceğin yerine küçülür de. Ona dikkat edin. Dediğim gibi ön omuzları bir de arka omuzlara fazla çalışmanıza gerek yok. Zaten bench press'ten dumbbell'lerini yapıyorsunuz ya da sırt antrenmanında arka omuzlarınızı çalışıyorsunuz. Ve triceps'ten biceps de aynı şekilde onu fazla 15-20 set yaparsanız o zaman gelişmeyebilir. Ona dikkat edin. Çünkü zaten göğüs antrenmanı yapıyorsunuz ve sırt antrenmanı da yapıyorsunuz. Sorularınız falan olursa direkt videonun altına atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ciao.